Bütün utanç kadının ellerindeydi. Ellerindeydi hayat, ellerindeydi ölüm. Ellerinden sızan kan bulaştı yasak elmaya. Ve bir damla kan süzüldü bacaklarının arasından. Ve bir damla daha hayat buldu döl yatağında. Suçluydu kadın, günahkardı. Kovuldu Firdevs bahçelerinden. Taşlanmalıydı, kırbaçlanmalıydı, yakılmalıydı. Yıkanmalıydı kutsal sularda. Cahildi kadın. Belki de diri diri gömülmeliydi toprağın altına. Tanrılara adanmalıydı sunaklarda. Asiydi kadın. Yüzyıllardan kalan dehşetin izleri vardı gözlerinde. Şeytana papucunu ters giydiren de kadındı, şeytanda papuçlarını unutan da. Fazlaydı kadın, eksikti kadın. Sığamadı dünyaya, asildi kadın. Bütün utanç kadının ellerindeydi. Süt beyazı, kızıl kınalı, o efsunlu, davetkar günaha bulanmış ellerindeydi.